Arkadaşlar hepinize selam. Bugün günlerden cumartesi ve yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber marketi konuşmak istiyorum ve yeni gelen içerikleri konuşmak istiyorum. Uzun zamandır marketi konuşmamıştık. Market dünden itibaren çökmüş durumda arkadaşlar. Özellikle meta kartların fiyatları inanılmaz düşmüş durumda. Önce sizlerle onlara göz atmak istiyorum. Sonrasında da yeni gelen içeriklere göz atmak istiyorum. Biliyorsunuz market takip etmek için her zaman Neymar, Mbappe'ye bakmak en doğru sonucu veriyor ve Neymar, Mbappe'nin fiyatlarına baktığınız zaman özellikle dün akşam, cuma akşamı çok ciddi düşüşler oldu. Burada görüyorsunuz Neymar 600 binin altına indi. Şu an 570 binler civarında. Daha geçen haftaya bakacak olursanız 750 binlerdeydi neredeyse. 700-750 bin civarlarındaydı. İnanılmaz bir düşüş var. Mbappe de o keza aynı şekilde baktığınız zaman çok yakın zamanda daha 900 bin civarında bir meblağdayken şu an 750 bin o seviyelerde, hatta 750 binin altına düşmüş. 730 binde inanılmaz düşüşler var. Bu düşüşlerin nedeni dün gelen aslında yeni promosyon ve Prime Icon kartları arkadaşlar. Özellikle Prime Icon görevleri ve kartlarının gelmesi bu tarz pahalı meta kartların fiyatlarında çok ciddi bir doğrulatma yaşattı. Bu tarz kartlara sahip olan insanlar bunları bırakıp görevlerden yeni kartlar almayı istediler. O yüzden Ronaldo gibi, Mbappe gibi, Neymar gibi kartların fiyatlarında inanılmaz bir düşüş var arkadaşlar. Aynı şekilde Varane gibi daha böyle ucuz olan kartlarda da yine çok ciddi düşüşler oldu. En büyük sebebi dediğim gibi yeni gelen Prime Icon görevleri. Defans oyuncuları için Puyol çok ciddi bir şu an fiyat doğrulama kartı gibi. Çünkü bayağı ucuz, bayağı ulaşılabilir bir kart. Ve defans oyuncuları da ona göre ucuzluyor. Aynı şekilde hücumcular da Nedved ve Kluivert da oyundaki birçok kartı aslında ucuzlatmaya başlamış oldu. Peki tüm bunlar olurken, tüm bu düşüşler yaşanırken nelere yatırım yaparsak para kazanabiliriz? Benim özellikle tavsiye edeceğim iki tane seri var arkadaşlar. Bir tanesi What If serisi. Bence What If serisinin bir önceki kartları net şekilde fiyatları yükselecektir. Çünkü birçok kartın ben yükseltme alacağını düşünüyorum. Özellikle bu serideki benim favorilerim Lesmelo ve bununla beraber bakıyorum şöyle Pereira iyi bir opsiyon, Jovic çok iyi bir opsiyon. Özellikle Lesmelo ve Jovic'in ben bu iki kartın çok ciddi şekilde fiyatlarının artabileceğini düşünüyorum. Kendim de yatırım yaptım bu kartlara. Takımlarının 6 gol atması gerekiyor sadece toplam 5 maçta. Bence çok büyük ihtimal tutacaktır. Birçok kart yükseltme alacaktır. O yüzden benim size tavsiyem bu serideki birçok karta karşı gözünüz üstlerinde olsun ve yatırım yapmayı kollayın. Yine What If promosyonunun yeni gelen kartları ile ilgili de bence yatırım yapmayı Perşembe gününe kadar bekleyin derim. Perşembe Cuma günü, önümüzdeki Perşembe Cuma bu kartlar olabilecek en ucuz fiyatlara geleceklerdir. Bence o zaman bu seriyi yatırım yapmaya çok uygun hale gelecek. Benim özellikle bu seride de tavsiyem olan kartlar Vaz, Diatta ve Lucas Leiva. Ben bu üç kartın da oyun içinde kullanılabilir ve takımlara da çok lazım olabilir kartlar olacağını düşünüyorum. Fransa Ligi'nde sağ kanat için Diatta çok iyi bir opsiyon. Gelson Martins dışında çok iyi bir sağ kanat yok hatta ligde.
Vaz yine çok iyi duran bir kart. Lucas Leiva da İtalya Ligi'nde hem Brezilyalı olması hem İtalya Ligi olması bence çok tercih edilebilecek bir kart. O yüzden bu 3 kart için Perşembe ve Cuma günü yatırımı kollayın derim. Bunun dışında bir diğer bence güzel olabilecek ve kar getirebilecek serilerden bir tanesi de Headliner serisi. Özellikle ben bu dönemde notları yükselebilecek kartlara yatırım yapmanın çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü yeni gelen içeriklerle, Prime ikonlarla ve yeni kadro kurma görevleriyle sabit kartların birçoğunun fiyatları düşebiliyor. Ama bu tarz kartların fiyatları genelde her zaman bir umut olduğu için yükselebiliyor. O yüzden benim tavsiyem bu serilere bakarak olun. Özellikle bu seride de Bamba kartı bence gayet net yapılabilir, yatırım yapılabilir kartlardan bir tanesi. Lille bu sene gayet iyi gidiyor. Bence Bamba'nın en az birkaç maç belki haftanın takımı alması çok imkansız gözükmüyor. Yine Headliners'ın ikinci serisinden de belli kartlara yatırım yapabilirsiniz. Burada özellikle Goretzka benim hoşuma giden kartlardan bir tanesi. Diego Carlos aynı şekilde yatırım yapılabileceğini düşünüyorum. Yani bu iki seride de aslında yatırım yapılabilecek birçok opsiyon var. Ama bence özellikle dinamik kartlara, notları yükselebilir kartlara bu dönemde yatırım yapmaya özen gösterin derim. Ben marketteki bu düşüşün çok uzun süre devam edeceğini sanmıyorum. Benim beklentim pazara kadar devam ediyor olması. Pazardan sonra özellikle pazartesiyle beraber de fiyatların tekrar birazcık yukarıya doğru çıkıyor olması. Tüm kartların birazcık yükseleceğini düşünüyorum ama meta kartlarda özellikle Neymar, Ronaldo, Mbappe gibi kartlarda çok büyük bir yükseliş olacağını sanmıyorum. Çünkü bence insanlar artık Mart ayındayız. Sürekli de yeni içerikler geliyor. Yeni içeriklere doğru geçmeye başlayacaklardır ve bu kartları artık bırakıp daha üst kartlara geçmeye başlayacaklardır diye düşünüyorum ben. Sizlerle görevlere de bakmak istiyorum. Çok fazla görev geldi özellikle son birkaç günde. Bu hafta EA Sports bize bayağı bir içerik verdi diyebilirim kart konusunda. Messi geldi. Messi kadro kurma görevi. Geçen senekine benzer bir şekilde yine EA Sports bu senede ayın oyuncusu ödülünde Messi'yi kart olarak oluşturdu ve 96'lık çok iyi duran bir kart geldi. Fiyatı 2 milyon. Geçen sene de yine benzer fiyatlardaydı diye hatırlıyorum. Benzer bir görev gelmişti bu şekilde. Yani ben bu sene Messi'nin geçen seneye kadar iyi olmadığını düşünüyorum oyunda. Geçen sene inanılmazdı. Oyunun en iyi kartı gibiydi. Bu sene bence o kadar iyi değil. Özellikle uzun boylu oyuncuların daha çok skora katkı verebilmesi bu sene. Kafa vuruşlarının çalışıyor olması, güçlü fizikli oyuncuların biraz daha önemli hale gelmesi bence Messi'yi bir tık aşağıya çekti. Ama yine de muazzam duran bir kart. Yani eğer yapmak istiyorsanız kesinlikle yapmaya değebilecek bir kart. O yüzden tamamen sizin kendinize kalmış bir şey. Ama yaptığınız takdirde de tabii yıl sonuna kadar sizi çok rahat götürebilecek Team of the Season sezonun takımı kalitesinde bir kart olduğunu söyleyebilirim. Fiyatı da ben makul olduğunu düşünüyorum. Yani Messi kartı sonuçta 96 notlu bir Messi kartı. Fiyatının da 2 milyonun üstünde olması gayet doğal bence. Messi dışında özellikle ikon görevleri benim çok ilgimi çekiyor bu hafta. Nedved, Kluivert ve Puyol geldi.
3 kartı da sizle çok kısa bakmak istiyorum. Bence üçü de fena seçimler değiller. Sadece birazcık pahalılar. Nedved en son baktığım zaman 1.1'di, 1.2 olmuş. Özellikle fodder kartlarına şu an dokunulmuyor zaten. Yüksek notlu kartlar inanılmaz pahalı bu görevlerden dolayı. Hatta 1.3 milyon olmuş. Ha pardon. Görev 1 milyon, market fiyatı 1.3 milyon. 1 milyon bence Nedved için yani diyebileceğimiz bir seviye. Eğer favori oyuncunuzsa tabii ki makul olabilir. Ama Neymar gibi bir opsiyon markette 600 bin coinlere gidiyorken ben yine de Nedved'e 1 milyon verilmesini hani bilemiyorum. Eğer o bölgede linklemeye ihtiyacınız varsa veya Nedved'i çok seviyorsanız bence olabilir. Ama ben fiyatının bir tık pahalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden yani sizin kendi tercihiniz. Tabii ki 5 yıldız zayıf ayak çok iyi, 4 yıldız skill'ler çok iyi. Ama yani çok daha ucuz. Hani yarı fiyatından biraz yükseğe Neymar gibi bir opsiyon var. O yüzden ben çok değmeyebileceğini düşünüyorum. Kluivert de yine ilgi çekici bir opsiyon. 5 yıldız zayıf ayak yükseltmesi aldı bu versiyonunda. Çok iyi duran bir kart kesinlikle. Markette 1.1 milyon. Kadro kurma değeri 863 bin. Yine Kluivert'ın da çok az bir pahalı olduğunu düşünüyorum. Ama değebilecek bir kart. Kullananlar çok iyi olduğunu söylüyorlar. O yüzden kulübünüzde daha çok böyle satılamaz oyuncu varsa ben Nedved'den daha sevdim bu seçeneği, Kluivert seçeneğini. O yüzden bence yapılabilir gibi duruyor. Özellikle işte Robben gibi kartlar da gelmişti yılın geçtiğimiz dönemlerinde. Linklemek açısından da çok faydalı olabileceğini düşünüyorum ben Kluivert gibi bir kartın. Son olarak da Puyol geldi bir de. İlginç gelecek ama benim kadro kurma görevleri arasında en beğendiğim kartlardan bir tanesi oldu Puyol. Çünkü çok makul bir fiyatı var aslında. Şu an 500 bin coin gösteriyor ama bunun tek sebebi kadro kurmak için gereken kartların fiyatı çok yüksek olduğu için. Birazcık sular durulduğunda ben bu kartın çok rahat 300 bin coinlere yapılabileceğini düşünüyorum. Ve 300 bin coin için bence böylesine prime bir Puyol kartı harika bence. Yapmak için de bayağı bir zaman var. Kadro kurma görevinin son tarihi bayağı uzak. O yüzden ben uzun vadede bu kartı kesinlikle yapacağım. Size de yapmanızı tavsiye ediyorum. Hızı bence yeterli düzeyde. Evet, 80 üstü olsa iyi olurdu ama yine de ben yeteceğini düşünüyorum. Defans ve fiziksel özelliklerin neredeyse hepsi maksimum. Yani daha yapılabilecek bir şey yok bu kartla ilgili. Bence harika duran bir kart. O yüzden ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Hatta ikon görevleri içerisinde benim şu ana kadar en beğendiğim kart açıkçası Puyol seçeneği. Son gelen görev de Tello görevi oldu. Christian Tello. Kötü durmuyor kesinlikle. 4 yıldız 4 yıldız. İstatistikleri gayet iyi. Notları gayet iyi. Fiyatının da ben fena olmadığını düşünüyorum. 166 bin bence gayet makul. Hele hele 2 puan yükseltme alacağını varsayarsak bence fiyat performans olarak bu kartın gayet olumlu olduğunu söyleyebilirim. Yapmanızı da net şekilde tavsiye ediyorum diyebilirim. Bence fena durmayan bir kart.
Bunlar dışında da yeni Prime ikonlar geldi biliyorsunuz paketlerde. Ben de çok heyecanlıyım. O yüzden bir paket açılış videosu yapmak istiyorum yakın zamanda. Şansımı tekrar denemek için. Ama bakalım, birazcık da yatırımla geçireceğim bu dönemi. Özellikle dediğim gibi yatırım yapmak isteyen arkadaşlara da What If ve Headliner serisine göz atmalarını tavsiye ediyorum. Bugünlük konuşmak istediklerim bunlardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakmanızı diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.